E, tekrardan sizlerle birlikteyiz. Ve bugün tekrar e, bildiğiniz gibi her diyardaki bütün altın ayıları kurtarıyorduk. Bu sefer ise sırada çöl var. Bu sefer çölde bir farklılık yaparak ilk olarak paralarıyla başlamak istiyorum.
Şu anda çöle gidiyoruz arkadaşlar. Abimi duydunuz.
Vardık.
Hemen ilk önce bir değişiklik yapıp çöle, ay, çöldeki paralayı kurtaracakmış. Çok hızlı olmamız lazım. Çünkü paralı yani bir altın olması için bir süresi de var.
Aldık hızlıca şuradaki paraları da topluyoruz.
Şu anda paraları topluyor. on sekiz paramız oldu şu anda.
Burada bir şey oldu.
Bak gördüğünüz gibi yirmi paramız oldu şimdiden.
Hızlıca şimdi bütün paraları toplayarak, yani gerekli olan bütün paraları toplayarak bitirmek istiyorum. Çünkü yetiştiremezsek büyük bir sorun olacak.
Şu anda arabasında biniyor.
Bu tepedeki paraları da toplayalım ve hızlıca labirente fırlayalım.
Şu an labirente geliyoruz. Evet geldik.
Bir takılma oluyor. Buradaki çoğu yerde maalesef ki öyle bir takılma var. Ve bu da bize zaman kaybı oluyor.
Şu anda da ağacın üstüne çıktı. Paraları toplamaya devam ediyor.
Hızlıca bütün paraları topluyoruz. Burada bir anahtar da aldık da kurtarmayacağım tabii ki. Çünkü
Yoksa zaman kaybı olur.
<clears throat> şimdi hızlıca ilerleyelim. Burada şurada bir para daha görmüştüm. Onları da aldıktan sonra direktmen çöl tilkisi köyüne yola çıkalım.
Gideceğiz. Şu an elli üç paramız oldu.
Bunun bir iki katı daha yaptıktan sonra varacağız. Her şeyi tamamlamış olacağız.
Yine bir takılma söz konusu oldu.
Ama çok sorun değil.
Süper Ayı'da arada böyle hatalar oluyor. Garip yerlere takılıyor ve orada sıkışıyor. Garip grup hareketler yapmaya başlıyor mesela ayı. Mesela ilerleme yaparken duruyor kendi kendine. Yani o, onunla karşılaşıyorsanız tek karşılaşan siz değilsiniz. Biz de o sorunları çok kez yaşadık.
Şu anda
Bütün paraları topladık. yetmiş bir paramız oldu.
yetmiş bir paramız oldu.
yetmiş bir paramız oldu. Buradan arabaya binerek
Hemen gideceğiz.
benim aklımda şurayı toplamıştık zaten. Şu kapı ve şuradaki evler var. Şu yıkılmış ev. Gitmeyi mantıklı buldum. Burada da epey bir para vardı çünkü.
Evet, burada da bayağı para var. yetmiş dokuz paramız oldu şu anda.
Şimdi hızlıca ilerleyeceğiz. Şu kapıda da vardı. O kapıyı unuttum ben. beş dakikamız kaldı. beş dakikalık bir zaman dilimi içerisinde hızlıca toplamamız gerekiyor.
Şu anda timsahların olduğu yere geldik. Ama tabii ki içine girmeyeceğiz. Yani sadece girersek para toplamak için gireriz.
Tabii ki zaten.
Şu an evlerin üstüne geldik.
Hızlıca devam ediyoruz. Orada bir sorun meydana geldiği için biraz zaman kaybettik. Hızlıca suya daldık. Paraları topluyoruz. Burada muhtemelen bir, bir canımız kalacak. Ama bütün paraları toplamış olduk.
Kaldıysa bir iki paramız.
Sorun şu ki dört dakika kaldı. dört dakika içinde kurtarmamız lazım.
Şu an kuleye geldik.
Buradaki bütün paraları toplamayacağım. Bir yüz iki para toplasam yeter bana. Bir yüz iki, yüz üç, yüz dört, yüz beş. Şunu alalım. Bu kadar yeter herhalde. Umarım yeter. Çünkü daha fazla zaman kaybetmememiz de lazım.
Şu anda üst kata çıkıyoruz. Çünkü üst katta da paralar olduğu için.
Şurada altı para vardı.
Labirente benzer yere geldik tekrardan ama bu o labirent değil. dokuz para.
Burada hızlı olduk. Ve şu anda yüz on iki paramız oldu bile.
Şu anda buradan iki para daha topladık.
Hop.
Ve bir sürü kum ayılarının olduğu yere geliyoruz ama onları çağırsak da çok sorun değil.
Şimdi hızlıca bütün paraları toplayarak varacağız. Muhtemelen yetişiriz. Çünkü yani dokuz dakikada dokuz dakika otuz saniyede oluyordu diye hatırlıyorum. Tek yapmamız gereken yüz yirmi beş paraya ulaşmak.
Bizim ise yüz on dokuz paramız.
beş para kaldı. Umarım beş parayı şimdiden alırız. Tekrar alt kata inmek istemiyorum. Çünkü bize zaman kaybı olabilir. yüz dört ama şurada hatırladığım kadarıyla para vardı. Hızlıca onu da alacağız.
Ve büyük ihtimal yetişir eğer burada para varsa.
Burada para vardı. Aşağı düşmezsek. Hop.
Ve şu anda ayıyı kurtarabiliyoruz.
Ve kurtardık. Gördüğünüz gibi altın yapmayı başardık.
Altındır.
Şimdi hızlıca öteki ayılara geçiyoruz. Ve bir reklam geldi. Hızlıca reklamı geçtik ve geldik. İlk olarak ben şurayı kurtarmak istiyorum. Arabanın yönü buraya dönüktü.
Şu anda şu kule gibi olan ayının oradayız. Biz kuleyi açmadık yoksa zaman kaybı olurdu. Hızdan yaptık. Ve kesin altın olmuştu. on dokuz saniyede sanırım.
Ya muhtemelen zaten siz de bunları altın yaparsınız. Eskiden mesela bunları altın yapmak çok zordu. Artık biraz daha basitleştirmişler. Ama elmasları zor, çok zorlar, zor yapmışlar yani. Hızlıca şöyle çıktık.
Videonun sonunda yine kutular açacağız. Her videoda yaptığımız gibi, yani Süper Ayı'daki tüm videolarımızda yaptığımız gibi.
Orada yine bir takılma meydana geldi. Siz de gördünüz.
Hızlıca aşağı atlayıp ayıyı kurtaracağız şimdi.
Ve bunu da kurtardık.
Altındı.
Ee, burada son ayıyı şu üst kattaki ayı olarak yapacağım arkadaşlar. Çünkü e, gemiyi alarak işte öteki yola da gitmemiz gerekecek. Ya şimdi gör, görürsünüz zaten bütün ayıları kurtarınca tam anlatamadım.
Şu an timsahların olduğu yerdeyiz ve hızlı bir şekilde
Hızlıca bu ayı da kurtardık. Elmas yapmışız. Gördüğünüz gibi on sekiz saniyede yapılıyordu. Biz on altı saniyede yapmışız. Şimdi çöl tilkisine, sonra labirente derken boss'a gideceğiz. Ve üst kata çıkacağız.
şu an çöl tilkisi köyüne geldik.
Burada bir takılma oldu. Bu elması götürür ama en azından.
Altın mı altın yani. Bizim amacımız az da olsa elmas ama bizim e, genel amacımız altın.
Şimdi altın olarak bunu da tamamladık. Gördüğünüz gibi sadece üç tane ayı kalmış.
Birisi boss.
Bir tanesi üst kattaki ayı. Ee, öteki neredeydi? Şöyle bir bakalım. Bir tanesi de şurada görünen labirent. Şimdi şu labirente gideceğim.
Şu anda labirente gidiyoruz.
Yapabileceğimi çok sanmadığım bir yöntem var burada. Biraz zor oluyor.
Hızlıca anahtarımızı aldık ve gidiyoruz.
Hop, çok hızlı bir şekilde bunu da kurtardık. Bu yirmi yedi saniyede elmas oluyordu.
Elmas olur mu?
Ama yaklaşmışız.
Biz bir, bir saniyede kaçırdık.
Bir, <clears throat> bir saniye on üç salisede. Şimdi boss'a gideceğim.
Üst kat ve boss kaldı.
Şimdi boss'a gideceğim. Labirenti hatırlıyorum az çok. Umarım hızlıca bitirebiliriz. Önce bir açmak için geldim bu arada. Çünkü burada açılması bize çok büyük bir zaman kaybı yaratacaktı. Hızlıca
Şimdi labirente gidiyoruz. Az önce açtık otelleri. Umarım arılar canımızı götürmez.
derken çok garip bir şekilde orada kumayların tepesinden falan sektik. Burada ilk başta böyle gidiyoruz labirentte. Bir merdiven çiziyoruz. Buradan sonrasını ben de tam ezbere bilmiyorum. Burada nereden gidiyorduk? Sanırsam buradandı. Yok, buradan değil. Şu yoldan. Burada böyle miydi? Yok. Hı, tamam, vardık.
Şu anda vardık boss'a. Konuşmalara geçeceğiz.
Hızlıca geldik. Şu konuşmaları hızlıca geçmemiz lazım çünkü süre götürüyorlar. Boss geldi. <clears throat> Çöl tilkisinin boss'u neden koruyucu diye bir ismi var tam olarak ben de anlamamış bir vaziyetteyim.
Koca ayak gerçekten bir, mesela kutuptaki boss mantıklı. Koca ayak. Kendisi de bir koca ayak. Burada bir çöl tilkisi kendisi ama koruyucu diye yazmışlar.
Hop. Hızlıca böyle geldik. Bunun süresini hatırlamıyorum. Ve bu bizim için tehlikeli. Belki ikinci denememizde bile yapabiliriz yani.
Şu an ikinci canı gitti. Sanırım bir canı kaldı.
Ve yendik. Hızlı olacağız.
Boss yendik.
Hızlı hızlı. Nerede anahtar?
Hızlı geldik.
Ve altın yaptık.
Altında
bir elli beşteymiş. Ee, gördüğünüz gibi dokuz saniye ile tamamlamayı başardık. Şimdi sanırsam bir tane kaldı. Kurtarmamız gereken ayı.
o da üst katta ama, <clears throat> ama sadece bu ayı kurtarmayacağız.
Bir de rozet kutusunu da açacağız.
Ve stickerlar. Stickerları da unutmayalım.
Ha evet, bir de stickerlar var. İlk olarak ama biz ayı kurtardığımız için şöyle ayıya gidiyorum.
Sonra koca eve gidiyoruz arkadaşlar.
Ya bir sonraki bölümde gideceğiz.
Evet, bir sonraki bölümde koca eve gidiyoruz. Ardından bir tek kovan kalıyor. Şu anda üst kata geldik.
Vardık. Hızlıca şuradan ilerliyoruz.
Videonun sonunda dediğim gibi kutular açacağız. Umarım kutulardan da güzel bir şey verir arkadaşlar. Hani ilk videomuzda, yani Kaplumbağa Köyü'ndeki videomuzda böyle altın iki tane destansı verdi.
Gördüğünüz gibi bunu da alt, hatta elmas yapmışız. beş saliseyle elmas yapmayı başardık. Burada da iki tane elmasımız oldu. Şimdi ben rozet kutusu için şu tekneyi almak istiyorum.
Tekneyle gideceğiz.
Çünkü oraya tekneyle gidiliyor. Ya tekne arabayla zıplayarak da gidilebiliyor da. Tekneyle garanti alalım biz. Tekneden sonra stickerları toplayacağız.
Şu anda
Aslında yol üstündeki sticker'ı yok alamazdık. Bir yandan elmas da yapmaya çalışıyoruz. Altın elmas. Şimdi gidiyoruz hızlıca o bulunan yere. Teknenin en iyi hızıyla.
tekne su olsa belki bir tık daha hızlı gidebilirdi.
Hiçbir şey değiştirmiyor. Ben Timsah Gölü'ne mesela bununla gitmiştim, olmamıştı. Neyse şimdi e, rozet kutusunu alacağız. Ardındansa yeniden başlat tuşuna basarak bütün stickerları toplamaya çalışacağız.
Şu an geldik arkadaşlar. Ee, şey sandığın olduğu yere.
Burada böyle zıplayacağız. Burada böyle. Belki yetişemeyebilir. Yetişmeme durumları da var. Ama ben yetiştiririm.
Evet, yetiştirdik.
Bu kutunun arkasına, biliyorsunuz ki öteki bölümlerimizde normalde kutunun arkasına geçme falan gösteriyordum. Bunda galiba öyle bir şey çalışmıyor, evet. Bunda çalışmıyor.
Ve görmüş olduğunuz gibi çoğu rozeti şimdiden açtık. Mesela bu rozeti de aç-, artık açmış olduk.
Geriye kalan koca evde kaldı ve kovanda kaldı rozet sandığı.
Gördüğünüz gibi bütün her şeyi tamamladık. Şimdi stickerları toplayacağız. Stickerları toplamak için yola koyulalım. Şimdi bir tanesi şuradaydı. Şu e, evlerin orada. Bir tanesi şu evlerin oradaydı. Hatta direkt ben gidelim biz şu evlere. Kapıyı kapatsana. Şimdi geldik.
Şu an
Burayı burada böyle geçtik. Ve bu sticker'ı da açtık.
Oğlum niye burası?
Şimdi devam ediyoruz yolumuza. Şuradaki sticker'ı alacağız. Buradan sonra bir araba olsa iyi olurdu. Bu yüzden seviyeyi yeniden başlat tuşuna basacağım.
araba olsaydı belki hızlı yoldan yapabilirdik. Ama seviye yeni baş-, seviye yeniden başlatsa çok bir şey değiştirmez.
Değiştirir. Yanımızda araba olur. Ve görmüş olduğunuz gibi buradaki piramit sticker'ını da açtık, aldık. Şimdi seviyeyi yeniden başlat yapacağım hızlıca. Bu sayede hem yanımızda araba olacak hem de son sticker'ın olduğu yere daha yakın olmuş olacağız.
Burada iki sticker mı vardı?
üç var ya. üç tane almış olacağız.
Buradaki sticker'ın yerini biliyorum. Bu kenarda.
Bu kenardan bu sticker'ı da alıyoruz. Böyle arabaya binmiş ayı rozetine. Ve görmüş olduğunuz gibi ya bütün paraları toplamadığımız için şu anda böyle yüz ellide yüz otuz iki diyor ama ya biz yüzde yüz bitirmiş oluyoruz çünkü oyunun yüzdeliğini etkilemiyor bu. Şimdi kovanı açtık ama biz kovandan önce e, koca evi biliyorsunuz ki halledeceğiz. Gördüğünüz gibi iki elmas ve geri kalanları da altın yapmayı başardık. E, bu arada izlemediyseniz Kaplumbağa Köyü'ndeki bütün altın ayıları kurtardık ve Kar Vadisi'ndeki bütün altın ayıları kurtardık videolarını da izlemeyi unutmayın. Görmüş olduğunuz gibi yüz doksan altı tane paramız var.
Şimdi
Bunları direktmen kutu açalım.
yeni bir şey verdi.
Pijama geldi. Beyaz göz geldi. Ve kutup ayısı geldi. Yine çok aşırı iyi bir şey gelmedi. Aslında tavşan da açtık. Videoyu kapatmadan bence bir tavşan görevi de yapabiliriz. Sizinle birlikte hızlıca bir e, görev de yapalım.
Onu yaptıktan sonra belki balon da satın alabiliriz.
Bence daha güzellerini almamız, ya almamız daha güzel olur. Balondan daha iyisi.
Evet.
Ya biraz biriktirerek belki ama beyer gözlüğü alırız. Böyle arka planda şarkı gibi çalar.
Az daha aşağı düşüyorduk. Tramboline çok zor bir şekilde tırmandık.
Hızlıca buradan sekiyoruz.
Neredeyse bitti tavşan görevi şu anda gördüğünüz gibi.
Artık her videomuzda aslında videoyu tavşan görevi yapat- yaparak kapatabiliriz. Kar Vadisi'nde zaten açılmamıştı herhalde. Tam hatırlamıyorum ben. Ve görmüş olduğunuz gibi bunu da tamamladık. Evet, bit- bitirmeyi başardık. Şu anda e, bir tavşan kartımız, kırk altı paramız ve iki tane destansı öğemiz var. Ve bu bence bayağı iyi oldu çünkü daha bu hesabın üçüncü günü yani.
Üçüncü günümde
Kaplumbağa, Kaplumbağa Köyü, Kar Vadisi, hatta Kar Vadisi'ni de gösterelim. Şöyle zaten göstermiştik. Kar Vadisi'ni de gösterelim.
ve sonra videoyu kapatacağız.
Gördüğünüz gibi burada elmas yapamamışız ama olsun. Bir şey fark etmiyor. Arkadaşlar bir sonraki bölüm olan koca ev videosunda görüşmek üzere.
Görüşürüz.
Bay bay.